YOUTUBE'UN EN KLAS kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bir takım kurma videosunda karşınızdayım. Videonun hemen başında kendi hesabını bana emanet eden ve kendi hesabıyla güzel top açılımları dileğinde bulunan Hakan Asma'ya özellikle teşekkür ediyorum. Uzun süredir bir takipçimdi. Hakan abi kendisi yaşça büyüktür. Videolarda sponsorluk isterken tabii ki bu tarz bir top açılımı videosu da tabii ki çok güzel olacak. Çok ilgi çekeceğini düşünüyoruz. Ve onun takımı için bazı top açılımları yapacağız. Kadro henüz yeni. Şöyle göstereyim sizlere. Yeni açmış bu hesabı ve gördüğünüz üzere ikonik sadece Fernando Torres var ve Maradona var hediye gelen. Onun haricinde Beckham ve bazı öne çıkan işte Alexander Arnold, Chamberlain ve Adrian var. Ve onun haricinde hiçbir iyi oyuncu yok, öyle söyleyelim. Şunları iyi saymazsak Emerson, Lingard vesaire. Şimdi bu takımı birazcık adam etmeye çalışacağız inşallah. Güzel top açılımıyla birlikte tabii ki benim şanssızlığımın Hakan abiye sirayet etmemesini umuyorum. Gelen kutusunda 9 tane hediyeler var. Bunları alacağız şimdi. Sizlerle birlikte şöyle üçgene basıp tek seferde alalım. Ve hemen top açılımlarına başlamadan önce tabii ki 10 maçlık kiralık Messi, oyunun başında verilen Messi'yi almış olduk. Hemen onu bir kenara koyalım. Tüm hediyeleri aldık. Ve şöyle bir ilerliyoruz. Şimdi temsilciler kısmına gelip özel temsilci kısmına gelip şimdi buradan açabileceğimiz oyuncu var ücretsiz. Şuradan açabileceğimiz 3 tane var. Buradan açacağımız bir efsane var. Efsane alacağız buradan ve Ronaldinho'yu açacağız. Ronaldinho garanti olduğu için hemen baştan bir Ronaldinho'yu alalım. Bu efsane edition olduğu için Ronaldinho bildiğiniz üzere bu efsane edition'da sıfırdan alan bir kişi için hesabına ücretsiz veriliyor. İşte bu görüntüye hayranız ya. Şu ikonik oyuncuların çıkışı için de özel bir animasyon yapılmalıydı mutlaka. Kesinlikle. Şu sarı ekran gerçekten çok güzel oluyor. Ve Ronaldinho hayırlı olsun diyelim. Tabii geliştirilmesi lazım. Kadro şu an çok iyi durumda değil. İyi bir Ronaldinho için bunu geliştirip takıma adapte etmek gerekiyor. Ve devam edelim özel temsilci kısmından. Şuraya sonra açacağım. Çünkü şöyle profile git deyip bir göstereyim. %100 efsane gelecek bir kısım burası. Buradan bakalım kim çıkacak. Bilmiyorum kendisi seviyor mu ama ben kesinlikle Cruyff'un çıkmasını istiyorum. Çok da faydasını göreceğini düşünüyorum. Şimdi Premium Agent kısmında %2.9 siyah çıkma ihtimali. Şansımızı deniyoruz. Haydi bakalım. Yeni bir kadro, yeni bir takım. Dolayısıyla Belki bir ihtimal siyah verir mi? Bizim kadroları artık vermiyor böyle bu tarz açılımlarda. Evet, vermedi. Gri top Ivan Cavaleiro diye bir adam. Barcelona'dan. Tanımıyorum. Yanında da iki tane boş oyuncuyla birlikte gelmiş oldu maalesef. Devam edelim. İkonik Moment'ten bu haftanın temsilcisinden 3 tane açacağız ve son olarak kesin efsaneyi bulacağız. Şuradan en azından bir taneyi çok istiyorum. Bu kadro için, Hakan abi için bir tane kesinlikle istiyorum. Adriano kesinlikle çok güzel olur bu takıma. Zanetti, Cambiaso, Kivu, hangi biri gelirse gelsin çok çok iyi olacak tabii ki. 3 şansımız var, daha fazlası olmayacak. Haydi Konami, bana vermiyorsun, bari Hakan abiye ver. Haydi diyoruz ve ilk top açılımına gidiyoruz. Ve maalesef kendi hesabımda bulamıyorum ama bari burada ilk topta bulsaydım derken güzel bir siyah top. Kaleci Handanovic olması lazım. Inter'den Handanovic, evet. Handanovic geldi, güzel. Adrian vardı, Handanovic. Yeni kurulan bir kadro için güzel. En azından ikonik bir efsane vermemişken bir siyah top vermesi burada bizim hesaplarımız için önemsiz olsa da burada önemli tabii ki. Bir diğerine gidiyoruz. Ekran şöyle bir geldiğinde bir şeyler olur mu diye şey yaptım ama maalesef Pato zamanında çok sevdiğim bir oyuncuydu. Alexandre Pato. Onu da aldık koyduk kenara. Son şans. Ulan Konami, bana vermiyorsun. Tamam, benim takımda 10 tane ikon vardı. Şu kadroya ver bari be. Haydi. Oh! Aman tanrım. Aman Allah'ım. Vallahi buldum. Yemin ediyorum buldum. Hem de Cambiaso. Adriano mu diye bir şey yaptım ama çok güzel. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum Konami. Gerçek anlamda teşekkür ediyorum. Hak eden bir hesaba verdin en azından. Çok mutlu oldum gerçekten Cambiasso'yu bularak. Bize vermiyorsun artık anladık ama bari Hakan abiye ver. Şimdi buradan efsanelere bir bakalım. Efsanelere bir bakalım. Maradona kesinlikle iş yapmıyor. Ama bu kartı güzel. İkonik Maradona'dan iyi bu, kaliteli. Gelirse fullenir bir. İster miyiz? İsteriz. Yani üzülmeyiz. Cruyff kesinlikle istiyoruz. En çok istediklerimizden biri. Oliver Kahn'a gerek yok çünkü iki tane kaleci var. İlla ki kaleciler çıkacaktır. Vieira kesinlikle isteriz. Cambiasso ile müthiş bir ikili olurlar orta sahada. Ama çıkmazsa Cambiasso çıktığı için oradan bir tesellimiz var. Nedved isteriz. Sevdiğimiz bir oyuncu, iş yapacak bir oyuncu. Batistuta aynı şekilde. Beckham aynı şekilde. Totti Bu kartının iyi olduğunu düşünmüyorum. İkoniği güzel ama hızı az. Bu kartının iyi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden istemem. Mateus kesinlikle iyi bir oyuncu orta sahada. Nakata ve Park Ji-sung'ı kesinlikle ama kesinlikle istemem. Haydi Hakan abinin şansı için buradan %100 bir siyah top. Bir efsane. O sarı ekranı bir daha göreceğiz. Haydi Konami, burada da mutlu et bizi. Cambiasso'yu verdin. Burada da ver. Burada da ver. Mutlu et bizi. Güzel bir efsane. Haydi. O mu? Cruyff diye bir an bir heyecan yaptım ama sarışın. Nedved fena değil. Orta sahada kullanılacak bir oyuncu, kesinlikle fena değil. Sağına çektiği anda çok güzel, özellikle ceza sahası çevresinden ve ceza sahası içinden çok güzel plase vuruşları var. Kesinlikle güzel oldu Nedved'in gelişi. Ve kadronun son durumuna bakıp videonun sonuna gelelim. Kadroyu ilk aldığımız haliyle şu anki hali arasında bayağı bir fark oluştu. Şahsen memnun oldum. Umarım Hakan abi de memnun olmuştur kadronun bu durumundan. Baktığımız zaman 10 maçlık bir Messi şöyle koyarsak, tabii takım kadroyu değişikliğini kendisi yapacaktır. Bir defansif orta saha Cambiasso. Burada tabii taktik antrenmanı vesaire kullanılmalı. Veya aşinalık desteği kullanılmalı veya menajer alınmalı zaten bu takıma. Nedved'i şöyle koyalım şimdilik, yokluktan, yoksa sol açık değil göbek oynaması gerekiyor. Kaleci yedeğimiz. Şöyle iyi oyuncuları hatta bir yedeklere koyalım bakalım. İlk 11 çıkacak mı? Pazartesi günü mutlaka coin alıp top açmanı öneriyorum Hakan abi buradan. Çünkü Real Madrid ve Atletico Madrid gelecek. Real Madrid'den çok güzel. Mesela Ramos gelirse çok iyi iş yapar. Varane gelirse çok iyi iş yapar. Atletico Madrid'den Felix falan var. Gayet güzel oyuncular alabilirsin diyeyim. Çünkü buradaki oyuncular yetersiz kalıyor iyi bir ilk 11 için. Şöyle hepsini koyduğumuz zaman 5 yıldız oluyor ama bu takımla girildiği zaman maalesef sıkıntılar oluşabilir. Şöyle yapacağız. Yani stoper çıkmıyor. İyi stoper çıkmıyor. Baktığımız zaman evet çıkmıyor. Yani bu şekilde bırakacağım ben kadroyu. Cambiasso ve Nedved gerçekten güç katacaktır bu takıma. Cambiasso gerçekten güzel bir kart. Bugün de top açılım videosunda demiştim zaten kendi hesabımda. İstiyorum demiştim. Artı tabii ki Adriano istemiştik ama olmadı. Cambiasso oldu. Olsun. Ronaldinho kesinlikle fullenecek burada. Chamberlain iyi bir oyuncu, göbekte fullenir. Arnold tabii ki fullendiğinde iş yapacak ama benim tavsiyem herkes için aynı şey. 4 tane stoperle oynamak buraya. 4 stoperi alıp Alexander Arnold gibi iyi bir beki de aslında kenara koymak mecburen gerekli bu oyunda. Diyorum. Benim başka söyleyeceğim bir şey var mı?
yok bu videoda. DP antrenörleri hangi oyuncuya basmak istiyorsan onlara basarsın. Buradan ben müdahale etmiş olmayayım. Tabii Fernando Torres burada ön plana çıkıyor. Nedved'e basılabilir, Beckham'a basılabilir. Onun haricinde yatırım yapmanı da tavsiye etmiyorum. Çünkü form durumları B. Mutlaka ilk 11'de bulundurman gerekiyor. Torres, Cambiasso, Beckham ve Nedved. Artık senin oyuncuların. Artı Ronaldinho tabii ki senin oyuncun. Bunlardan birine bu 10 tane DP antrenörünü basmanı tavsiye ediyorum ki 4000'lik var. 4 tane. 2000'likler var, 1000'likler var. Bunları en verimli olabilecek oyuncuda kullanmanı tavsiye ediyorum. O da tabii ki Fernando Torres olacaktır bu takım için veya Cambiasso olacaktır. Benim önerilerim bu şekilde. Maradona'ya çok emek verip de çok da yatırım yapmak doğru değil bu oyunda. Çok iyi değil dediğim gibi ikonik kartı ama normal Maradona gayet iyi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hakan abiye videonun sonunda tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi sponsorluk anlamında da ayrı talebimiz her zaman olduğu gibi gene devam ediyor. Görüşmek üzere.